Ona güvenme sebebimin gerçekten ailemden bana gerçekten daha iyi geldi. Ama sadece Oğuzhan'la sadece bir gün kaldım.
Bir gün kaldı ama bir günde sen diyorsun ki ailemden daha iyi geldi. 3 gün kalsaydın belki o da sana kötü gelecekti.
Öyle bir hissi geldi ama sadece onunla bir gün kaldım.
Ama hiç tanımadığı birine de 750 TL
Anladım.
Ona geldim bir gün sonra geri bıraktım yani geri gittim yanından.
veriyor Oğuzhan. Oğuzhan sana niye güvendi? 750 TL'yi hiç tanımadığı klavyenin ucunda bir tane Gamze diye bir kız var. Hiç tanımıyor. Bir oyun oynuyorsunuz.
Savaş ediyorlar onlar.
Evet. Sen diyorsun ki Oğuzhan bana 750 TL ver oyun arkadaşım.
Savaşa giriyorlar ya.
Kim kime
Bana da verirler. Ben de başlayacağım. Beni alıştı tamam
He sen de babamı bırakırsın.
He?
mı? Bana da, ben de telefonum var ya. Ben de başlayacağım ya.
Zaten bir şey... Ya Allah korusun da ama geleceğin...
Hah, başlayacağım ya.
Beni bundan sonra hiçbir zaman göremeyeceksin ve yana getiremeyeceksin.
Tamam dur,
Oğuzhan bağlansın
Gerçekten.
geleceğin resmini söyleyeyim mi?
telefona.
Artık gerçekten yani bu sosyal medya, bu internet kullanımı böyle arttıkça evde kimse yan yana konuşmayacak.
Ben de başlayacağım.
Anne diyecek ki kızım bir çay yap diyecek. Yapıyorum anne, gülücük koyacak. Ama çayı gerçekte yapmayacak, bir fincan emoji gönderecek. Yani hayat oraya gidiyor. Şimdi Oğuzhan'ın yanında bir gün kaldın. Sonra nereye gittin?
Başka Oğuzhan'ın yanına gitmiştim.
Sonra Oğuzhan'ın yanına gittim.
Ya.
Oğuzhan, <laughs> aman Oğuzhan diyorum, Özkan. Yalnız <laughs> Gamze'yi, dur dur, Gamze'yi tek çıldırtan annesinin ona gel demesi.
Başka Oğuzhan'ın yanına gitmiştim. Neredesin ya? Ben bilemedim Antalya'yı.
Sen gel deme. Hayatım sen, kızımız hep böyle miydi?
Böyle değil.
Evet Esra Hanım.
Hayır, hep böyle miydi?
Bu hayır. Şu an daha çok değişmiş.
Hayır, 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 hayır.
Hayır böyle,
Bak
Benim bu kızım değil.
yani şöyle söyleyeyim.
küçük kızım nasıl?
Benim Gamzem sen değilsin.
Hiç kimsenin, hayır,
Benim Gamzem değil bu ki.
Değil.
davranışları, fiziksel hareketleriyle ilgili bir şey yok ama Gamze,
Hayır.
şöyle söyleyeyim, hani kızarsın, tepki verirsin ama şu anda da ağlamaya başladın.
Ha, öyle şey, bu daha çok kötü olmuş bu.
Evet, tavırların çok farklı.
Şu
Şimdi o iddiaları
Gel yavrum.
gözlerden bir şey anlıyor musun Allah?
soracağım. Şimdi seni germek için sormuyorum da. O ne oldu, niye ağladın? Anneni mi özledin?
Gel yavrum. O kişi.
Ben bu sahneyi geçen sene yaşamıştım. Vallahi bak.
Ona güvendim de geldim.
Hani bazı karakterlerin devamı gibi ya, sanki görüyor musun? Ki daha çabuk tutar.
Şu anda var ya.
Mı? Ha? Sen kendi düzenli bir hayat kurduysan, bu hayatından memnunsan ailene dersin ki Gamzeciğim, gel anneciğim yerimi yurdumu işimi gör, ben ayaklarım üzerinde duruyorum dersin.
Hayatında
Niye kaçıyorsun hayatım sen?
Gamze, ben sorularımı sorabilir miyim?
Sakin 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 anlat.
Tabii ki de Esra Hanım, tabii ki de sorabilirsiniz.
Bir bana tepki vermiyorsun. Annenle baban konuşunca çıldırıyorsun.
Sen beni özlemedin mi? Sen kardeşlerini özlemedin mi? Ablam nişan yaptı.
Allah senin gerçekten var ya.
Ablam nişan yaptı. Yani başında kimse yoktu kardeşleri de.
Sırf var ya onun için çıktı zaten oraya.
Niye gelmedin?
Ne için çıktı?
Niye yapmadın yavrum? Ne için çıktım kızım?
Ablam var ya nişan yaptı. Ben ablamın nişan yapacağı gün annemi aradım. Bayramda aradım.
Ha?
Anne dedim bayramın kutlu olsun dedim. Seni arayayım dedim.
Hı hı.
Allah diyor senin belanı versin diyor. Allah senin belanı versin dedim ya.
Hayır, hayır. Asla öyle bir şey demedim. Ben ağlamıyordum mu Gamze?
Ben dedim oraya geldim dedim. İnsan gibi aradım dedim.
Ben ağlamıyordum.
Allah senin diyor belanı versin diyor ya.
Kurban günü bana milletin çocukları baktı.
Şimdi
Ya yarın diyor ablanın nişanı var yanında değilsin diyor.
Gamzeciğim, sen kaçtıktan sonra aklını esiyor, anneni arıyorsun.
Belki diyor ben oraya gelecektim ya. Gerçekten gelecektim ben oraya.
Annenin seninle normal konuşmasını bekliyorsun. Sen evden kaçmışsın, yerin yurdun belli değil, bir takım isimler var, korkuyorlar.
Hayır bak dedim ki anne dedim.
Ne diyecek sana? Sana ya gel kızım diyecek, sen gelmiyorum deyince de bu tartışma yaşanacak.
Ben annemi haftada bir ara...
Şimdi hayatım, sen Oğuzhan'ın yanında bir gün kaldıktan sonra 23 Haziran'da gittin.
Ben annemi her ayda arıyordum, her hafta arıyordum. Anne diyordum ben iyiyim diyordum.
24-25 Haziran'dan bu tarihe kadar nerede kiminle yaşadın?
O oteldeydim. Oteldeydim, gerçekten oteldeydim.
Anladım. Tek başına mı yaşadın?
Evet.
Ben de gelseydim. Beni de niye çağırmadın?
Peki.
Evet.
Beni de çağırsaydın ya.
Senin neyini çağırayım ben ya? Senin neyini çağırayım ben?
Kafamı dağıtırdım. Çok bunalmıştım evde ya.
Bak sen ne güzel çalışıyorsun, annen de tatil yapardı.
Gezerdik seninle. Ha, ben de gelirdim.
Şu anda var. Gerçekten şu anda oyun oynuyorsun var ya.
Çağırsaydın ya. Ben mi? Ben her gün oynuyorum senin gibi evladım var kana kızım.
Şu anda.
Gamzeciğim ilaçlarını kullanıyor musun?
Bak duyuyor musun?
Tamam, annen neden oyun oynuyor?
İlaçlarını kullanıyor musun?
Söylüyor. İslam soruyor. Annen neden oyun oynuyor?
Annen şeker hastası rahatsızlığı olduğunu ha?
Evet tabii ki de ilaçlarımı kullanıyorum.
Kullanıyor musun? Ama sen 23 Haziran'dan ayrıldıktan sonra yaklaşık 10 gün sonra hastanelik oluyorsun.
Evet tabii ki de ilaçlarımı kullanıyorum.
Bak annen, o beğenmediğin annen, sen çok güzel bir kızsın. Ama kendi hayatına zarar verdiğinden korkuyor annen. Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi'ne bile senin hakkında yapılmış sayısız şikayeti var. Yani annen yol bilmez,
O şikayetin neyle ilgili olduğunu biliyor mu?
yol bilmez, iz bilmez ama bir evladı için
Bilmez.
Hiçbir şey bilmiyorum.
başvurulabilecek her
Okur yazarlığı
Her yer.
türlü yolu denemiş.
yok.
Ve sen 10 gün sonra hastanelik oluyorsun.
Hiçbir şey bilmiyorum.
Konuştu. Anne.
10 gün önce hastanelik oldum ben.
Tamam.
Gerçekten 10 gün önce hastanelik oldum.
Tamam, neden oldun hastanelik?
Oğuzhan mı götürdü doktora, başında bekledi mi? Oğuzhan mı götürdü yavrum? Benim gibi bekledi mi çocuğum?
Sen soruyorsun.
Şimdi Gamze soruyu
Haklıysa telefona çıksın.
Çıkacak kızım, çıkacak.
cevaplamak istemediğinde ya orası çıkmıyor ama Allah senin de ne diyor.
Bu telefona çıkacak.
Gamzeciğim, sen niye hastanelik oldun?
Şekerden hastanelik oldum. Gerçekten.
Gerçekten şekerden dolayı mı? Şekerin düştü ya da yükseldi.
Başka bir sebepten dolayı hastanelik olmadın değil mi?
Söyleyeyim mi?
Söyle Esra, bak Esra Hanım'a her şeyi söyleyeyim.
Esra Hanım gerçekten söyleyeyim mi?
Söyle.
Alkolden hastanelik oldum gerçekten.
Neden?
Alkol.
Anladım.
Neden oldum dedi anlayamadım.
Alkol.
Anladım. Peki. Bu 23 Haziran'dan sonra. Bir de 23 Haziran'dan önce de kaçmadan önce de bir yine evden kaçıyorsun, yine hastanelik oluyorsun.
4 Temmuz tarihi.
Yanında kim vardı de.
Bak evden ilk kaçışın gidiyorsun, annen seni yoğun bakımda buluyor.
Evet.
Niye? Ne oldu o zaman?
Evet.
Kim vardı yanında?
O zaman şekerden.
Şeker mi?
O zaman
O
Çocuğum yalan söyle.
şekerdi.
zaman alkol almadıydın değil mi kızım?
Bir dakika, dava o değil.
O zaman gerçekten şeker komasına girdim ben.
Şeker komasına girdi, alkol almadıydın değil mi yavrum?
Peki o zaman kimin yanına kaçmıştın? Yine Oğuzhan'ın yanına mı kaçmıştın?
Hayır tabii ki de hayır.
O bir başka olsana da o.
Başka biri miydi?
Neredeydin?
Ya şu kadını seversen şuradan gitsin ya.
Sen annene bağırma. Bak Gamzeciğim bakar mısın? Lütfen sakin ol. Lütfen sakin ol.
Tamam, ben soruyorum Özkan, sen sor.
Şu soruya tek bir cevap istiyorum lütfen. Gamzeciğim lütfen. Bak Esra Hanım diyor ki Gamzeciğim lütfen sakin ol. Sadece şunu öğrenmek istiyoruz.
Sen bir ağzın kaçma dur.
İlk kaçtığında kimin yanına gitmiştin?
Hiç kimsenin yanında değildim ben.
Halil, hiç hakkımı aramayacak mıyım Halil?
Hiç kimsenin yanında değildim.
Kimin yanında komaya girdin?
Yüz. Tamam.
Tek başımaydım ya.
Neredeydin?
Ünye'deydim.
Nerede? Ünye'de neredeydik komaya girdin?
Meydandaydım yani kimsenin yanında değildim ben.
Yani açık alanda orada komaya girdin.
Anladım.
Evet.
Peki evden kaçmıştı. Yine hastanelik oldu. Eve geldi. Eve geldikten sonra tekrar kaçtı. Kaçtıktan sonra Temmuz'da da o 4 Temmuz'u sonra tekrar sen hastanelik oluyorsun.
Hayır.
Kaçmanın amacı ne? Ben dedim ki normal bir hayat istiyorum. Dün öyle dedim bana.
Evet tabii ki de ben normal insan gibi bir hayat istedim yani.
Peki şu anda kaçtığından beri insan gibi ve normal bir hayat yaşıyor musun?
Ben çalışıyordum gerçekten ben çalışıyordum. Ama onlar geldi benim
Hayır. Kaçtığından beri
hayatımı bozdular.
düzenini kurduğundan beri normal bir hayat yaşıyor musun?
Evet.
Anlatır mısın bana günlük rutinin, yani normal insanlar nasıl hayatını sürdürüyorlar?
Evet.
Ne yapıyorsun?
Yani sabah kalkıyorsun akşama kadar neler oluyor?
Ne işinde çalışıyordun kızım?
Öğlene
Sen Esra Hanım sorusuna cevap ver lütfen. Evet anlat.
4, 3'e kadar lojmandaydım. 3'ten sonra işe gidiyordum. 4'te işe başlıyordum. 12'ye kadar işte çalışıyordum.
Hı hı.
Sonra
Bu ne işi ya?
İşten çıkıyordum. Biraz dolaşıyordum.
Ha gece.
Hı hı.
Ondan sonra yatıyordum, uyuyordum. 3'e kadar geri uyanıyordum.
Peki şimdi
Uyandıktan sonra işe başlıyordum. İşe gidiyordum yani.
Çok yorulmuş, çok çalışmış.
sen ne iş yaptığını söyler misin? Yerini söyleme işinin, hani iş kolun nedir?
meslek olarak ne iş yapıyorsun mesela?
Bulaşık yıkıyordum, temizlik yapıyordum.
Tamam. Yani gece çalışıyordun, gece çalıştıktan sonra dolaşıyorsun, dolaşıp eve geliyorsun, 3'e kadar uyuyorsun, tekrar rutinin. Değil mi? Antalya'da bir çevren oluştu mu?
Evet, evet.
Yani gittiğin yerde o dönem oluşmadı.
Hayır.
Ama oluşması gerekmiyor mu Gamze? Bak sen söylüyorsun hastalık Allah vergisi bir şey.
Hayır, hiç.
Bir rahatsızlık geçirebilirsin. Yanında güveneceğin birisi olması lazım. Bence sen Oğuzhan'a biraz güvendin.
Ben kimseyle muhatap olmuyordum.
Ama bence Oğuzhan'a güvenmiş olman lazım ki ona ben rahatsızlık olursam niye telefonunu verdin, babanın telefonunu?
Hayır ya, ben buraya geldim. Ya ne olur ne olmaz diye çocuğu bıraktım ben gerçekten.
Hiç kimse ailesinin özel telefonunu gidip vermez.
İnsan bunu bıraksa söylerim.
Neden o babanın telefonunu Oğuzhan'a verdin? Soru bu.
Bir de telefonda niye satmış?
Ben dedim eğer gider bir yerde bir şey olursa ben dedim gerçekten bayılırsam dedim, oğlu sana ulaşın dedim.
Bak yine ya Oğuzhan'a ulaşın demiş.
Dolu dolu söylüyor.
Bayılırsan diye. Yani kabul edersen diye Oğuzhan'a ulaşın.
Ulaşsın diye verdin ama sen gayet sağlıklısın.
Hı hı.
Telefon hep onda kalmış. Problem burada.
Telefonda niye yapmış?
Gamzeciğim.
Bir kelimecik daha sorayım Esra Hanım, müsaade ederseniz.
Ha?
Gamze bir kelime bir şey soracağım.
Annen konuşmak istiyor seninle.
Annem benimle konuşmasın dedi.
Bir kelime, bir kelime konuşacağım.
<laughs>
Konuş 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 konuş.
Bir kelime.
Hayır, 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 hayır.
Salı gün babanın hastanede randevusu vardı da.
Bir şey ama lütfen ama ya. Bak kötü bir şey demeyecek.
Salı gün babanın randevusu vardı da.
Sen de annen güzel konuşuyor. Bir kelime sor.
Randevun çarşamba gün niye dedin? Salı gün otogara da beni bulurlar dedin amacın. Bizi çarşambaya niye atlattın? Baban sonra randevu bulamadı, izini doldu da. 1 milyarı bize özel hastaneye niye verdirdin Gamze? Babanın boynunun halini biliyorsun, belinin halini. O babanın suçu neydi? 2600'e telefonu aldırdın. Bu adam tedavi olmazsa o parayı nasıl kazanacak da? O kredi kartını nasıl ödeyecek Gamze? Başka bir şey sormuyorum sana. Niye yaptın bunu Gamze?
Peki, peki, peki.
Ha.
Peki anne sen benim o telefonumu elimden alıp böyle o telefonumu niye kırdın?
Ha.
Kimliğimi, kartlarımı niye kırdın?
Ha.
Niye paramı aldın?
Ne zaman kırdım Gamze?
Ya niye paramı aldın?
Sen bir yağmuru döver... Çocuğun ismini kaçırdım.
Olsun, önemli.
Sen çocuğu döverken evde kavganın içinde gidiyorum diye çocuğu döverken o tartışmanın içinde kırılmadı mı Gamze senin telefonun? Ha? Sen çocuğu dövmüyordun mu Gamze? Seni muhtar odaya çocuğu odaya bıraktı.
Hayır.
Elbiselerini poşete doldurmuşsun. Aynı bu şekilde Esra Hanım. Aynı bu şekilde. Muhtar da az ben demiş dışarı çıkıyorum diye çocuğu bırakıyor. Çocuğun boğazına dalmış. O arada da kardeş oğlum sen artık yeter oldun. Benim arkadaşlarım yanında beni küçük düşürdün. Benim oğlum 17 yaşında.
Gamze, ailenle problemin senin hayalini kurduğun, yaşamak istediğin bir dünya var. Ailen de yaşamak istediğin o dünyanın aslında yanlış olduğunu ve tehlikeli olduğunu sana göstermeye çalışıyorlar. Seni korumak adına bir takım kısıtlamalar koyuyorlar. Siz orada işte çatışıyorsunuz.
Ve bundan dolayı da sen evden kaçıyorsun. Çünkü sen tanımadığın insanlarla kolay iletişim kurabilen, arkadaşlık yapan, onlara güvenen birisin. Annem ve babanın derdi, ya ben yanlış mı düşünüyorum?
Evet.
Bizim kızımızı kandırırlar.
Aynen öyle.
Bizim kızımızı mağdur ederler demediniz mi?
Sağlıklı değil. Sağlıklı değil.
Bir şey daha soracağım Gamze.
Ayak üstünde bir gün dursun ben bir şey bilmiyorum.
Hiç yalan konuşma bak.
Bir gün ayak üstünde ya.
Hiçbir yalan konuşma. Sana bir kelime daha soracağım. Telefona bakıyordun. Tekli koltuğu çevirince yine.
Tamam, sakin cevap verir misin?
Camı açıp da perdeyi şöyle geri ediyordun Gamze. Sana camın kenarına ne koyarlardı Gamze?
Ne koyuyorlar?
Ha?
Oo.
Konuş.
Cevabını ver kızım.
Bir dakika, bir dakika.
Bir.
Gamze bunu cevapla.
Şüphem var.
Ha?
Sonradan ben tahmin ettim onu.
Bir daha sorsun.
İyi sor.
Gamzeciğim canım dallandı deyip de
Ama annem sormasın, Esra Hanım.
Tamam. Anne sormasın. Esra Hanım siz sorarsanız cevap verecekmiş. Bir daha sormasını rica ediyorum.
bir kelime daha sorayım.
Şimdi
Cebinden alıp da o çocuğu peşinden nereye götürdün Gamze?
soruları cevapla. Benim sorduğumu varsay.
Heh, hiç o çocuğun ismini vermiyorum.
Bir, camın önüne sana ne bırakıyorlardı? İki, o annenin diyor ki bir çocuk vardı, onun telefonunu alıp nereye götürdü diyor.
Bana bu haberler sonradan geldi.
Peki cevaplasın.
Söyle bakayım, cam çok bunalıyordun, hani canın daralıyordu ya. Perdeyi şöyle açıyordun gece 12'de. Ben bunu yeni de sonradan fark ettim.
Yok.
Ben bunu tahmin ettim.
Ben sana ne dedim? Beraber. Onu sormak.
Tahminim de beni yanıltmaz.
Bir şey bırak.